Türk ulularının yaşayan nesillere en yeni armağanı olan Hatay artık anavatanın hukukları içinde bir vilayettir. Türkiye Cumhuriyeti 300 bin yeni vatandaş kazanmıştır. Cumhuriyetin medeniyet dünyasında Türkiye ne yüce bir boy kazandırmış olduğu bu hadiseyle bir daha ve çok etraflı bir izah edilmiş oldu. Burası Soğukoluk. İskenderun'a 16 kilometre ötede ve 1500 metre yükseklikte çamlar arasında bir yaz köyü. Karşıda ki sırtlarda diğer bir yayla köyü vardır. Buna Atık derler. Az aşağıda Nergizlik köyü vardır. İşte Belen, Sarp dağlar arasında Amuk Ovası'na ve İskenderun körfezine hakim bir geçitteki şirin mini mini kasaba. Türk'ün ince ruhlu, zeki, büyük seyyah, müdekkik ve mütefekkiri Evliya Çelebi der ki, Türkmen lisanında yokuş olan yere hep Belen derler. Halkı Oğuz taifesindendir. Oğuz demek Türk demenin hüsnü tabiridir. Kin, gayz, yalan, gıybet, bühtan nedir bilmezler. Hala da öyledirler. Antakya'da da öyledirler. Süveydiye'de de, Amuk kenarında ve İskenderun koyunu çerçeveleyen dağlarda da öyledirler. Belen abidesi. 21 yıl önce vatan için ölen bir avuç Türk buraya gömüldü. Türk hiçbir kahramanını, hiçbir devirde unutmamış olan millettir. Bütün kahramanlarımız gibi bunların hatıraları gönüllerimizde hırçın bir kıskançlıkla sakladık. Önünden geçen dağlılar, yabancı idaresinin acısını duydukça, evvela niçin bunlar öldü, biz ölmedik dediler. Sonra hürriyet ve istiklal için yaşayıp çalışmanın da bir vazife olduğunu düşündüler. Hatay'ın ana vatana bağlanmasında şeflerin azmi irşadı kadar, Türk milletinin hakkını unutmamaktaki dirayeti kadar, Hataylı Türk'ün de şeref hissesi olması bu abidenin telkin ettiği intibahın neticesidir. Yabancı idarenin bütün propagandaları, bütün yüksek vaatlar, Hatay Türk'ünün müşterek kalbi haline giren bu abidenin parmaklıklarını bir defa aşamadı. Hatay, içinde öz Türkler yaşayan Türk topraklarındandır.
Bir harptan sonra Türk nesillerinin kahramanlıklarına uygun kahramanlıklar göstererek çarpıştığımız bir harptan sonra çok üstün düşmeyi, vatan için ölmeyi bildiğimizi, bu işi çok iyi başardığımızı cihana bir daha ispat ettiğimiz bir harptan sonra bizden ayrılmıştı. Bu toprak bugün bizzat eski düşman tarafından Türk bayrağı selamlanarak bize iade edilmiş bulunuyor. Bu eşsiz siyasi hadisenin insani ve sulhçu kıymeti çok yüksektir. Tarihin sayısız kanlı maceralarından sonra nihayet bir intibah devrine ulaştığı sanılan insanlığın birdenbire yine vahşet devirlerinde olduğu gibi Sezar'ın hakkı Sezar'a verilmelidir naralarıyla. İşte Harbiye, en hulyalı ormanların, en romantik şelalelerin, akarsuların, şeftalilerin, incirlerin, portakal, kayısı ve limon ağaçlarının diyarı. Yazın sıcak aylarında en güzel dinlenme yerleridir.
Hatay'ın her tarafında tabiatın bir başka güzel sürpriziyle karşılaşırsınız. İşte size kaynayan bir göl ki tatlı su içersiniz ve içinde yazın bunaldığınız günlerinde Hatay plajları bilhassa tavsiyeye şayandır. Payas'tan İskenderun'a kadar uzayan sahil, Süveydiye kıyıları, dünyanın en bulunmaz güzel kumlu ve güzel denizli plajlarıdır.
Eşsiz şefiim.